Gel gel.
Deli, deli. Arkadaş.
Gel biraz gel bu tarafa, o gelsin. Kenan gözükmüyor ama kedi gözükmeyecek.
O gelecek o gelecek.
Kaçıyor.
Ya gelecek o gelecek.
Lan sen. Motor var mı burada? Geldi, o geldi. Kaçtı. Sıra bende. Ben düşmedim. Arkadaş bu ne biçim kediymiş?
Tamam yapma oğlum.
Kimsin? Ondan geliyor.
Ay Kenan da oradan çıkıyor. Aa, oyun oynuyorlar. Kenan burada burada. <clears throat> Orada nasıl çekeyim onu Kenan? Ay suratına vurdu çocuğun.
Kuyruk kuyruğu değdi
Kuyruğumla.
He.
ya.
Tamam sen çık bakayım ne yapacak? Gelecek mi? Kenan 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 seni gözetliyor oradan. Kenan. Bak arkana. Ha?
Ne oldu ulan? Ne kafa atıyorsun birader?
Şimdi biz ona şiddet uyguluyoruz, o da oğlumuzdan mı öcünü mü alıyor acaba? Nasıl üç sefer zıpladı.
Ne kafa atıyorsun lan birader?
Ay nasıl zıpladı ama ya.
3, 2, 1. Bitirişi. Spor yapıyorum şurada. Anam ne yapıyor, ne dedim? Anam anam anam. Anam duramıyorum. Miyav. Miyav. Anam. Bu ne biçim? Bu ne biçim? Kimsiniz bana? Bacağını tutup geri çekerim seni. Yakalandı. Ama delirdi. Yakalayamadım. Yine gel. Oğlum benimle oyun mu oynuyor?
Kenan gelecek gelecek geliyor.
<laughs> Abi. Pes abi. Ya. Pes değil.
Bak Kenan'la oyun oynamak istiyor Kadir.
Sırada bende kaçması var.
En sonunda zıvanadan çıktı hayvancağız, yazık.
Hayvancağız beni seviyor. Sizi sevmiyor.
Nasıl zıplıyor Kenan üzerine? Sen girme Kenan, girme.
Abi. Abi ben
Kenan sana koşacak şimdi, haberin olsun.
Abim. Bak sakın ha koşma. Hey hey. Hey hey. Hey hey diyecek.
Yine zıpladı Kadir aynı şekilde.
Arkadaşlar. Anne video mu çekiyorsun beni? Anne video mu çekiyorsun bana?
Hı hı.
Arkadaşlar. Kedi artık delirdi. Zıvanadan çıktı. Arkadaş. Arkadaş.
Yavaş Kenan, yavaş.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Nerede o şimdi? Dur dur. Dur, çıkacak şimdi oradan o yine.
Ne
Güzel filmmiş Kadir.
Abi pes ediyorum.
Nerede o?
Pes ediyorum anne şurada.
Gel pıs pıs.
Şimdi zıvanadan. Çıkartmaz mıyım?
Yavaş Kenan.
Zıvanadan
Çıktı çıktı.
<laughs> Abi git zıvanadan çıkmış ya. Oğlum neden?
Kenan Kenan gelecek o şimdi, dönecek.
Anne koşmasın. Anne koşuyor yattı.
Yattı mı?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu kapat anne. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.